Arabalı vapur seferleri iptal ediliyor. Beykoz'un vekil belediye başkanı bu konuyla ilgili kamuoyuna hiçbir açıklama yapmıyor. Sivrisineklerle alakalı açıklama yapan başkan çok önemli bir konuyla alakalı hiçbir açıklama yapmıyor. Sivrisinekler daha önemli. Şehir hatları Çubuklu İstinye arasındaki arabalı vapurları zarar gerekçesiyle kaldıracaklarını, sonlandıracaklarını açıkladılar. iki bin yirmi dört yılında bir buçuk milyona yakın yolcu sağlamış. iki bin on yedide bu hizmet başlamıştı AK Parti döneminde. iki bin yirmi dörtte yirmi milyon zarar açıklamışlar. Kamu yararı olan şeyler de şirket mantığıyla bakılmaz. Bir manada Beykoz halkını da mağdur eden, İstanbul halkını da mağdur eden bir süreç yaşanacak. Yaz dönemlerinde, okulların kapalı olduğu dönemlerde kaldırırsınız. Senenin sekiz ayı en azından yoğun trafik süreçlerinde devam ettirirsiniz. Vatandaşa hizmet mantığıyla bakılmadığı için ne yapılıyor? Kapatalım, kaldıralım. Beykoz'daki yetkili belediye başkanı da burada sorumlu. Siz bu sorunu büyükşehirde gündeme getirip Beykoz'un menfaatine şekilde çözülmesini sağlamalısınız.